Merhaba arkadaşlar, Melih Oyunda'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir başka Melih Oyunda videosu. Bu bölümde Melih ile internet oyunları serisine başlıyoruz. Lipton akıllı çay bardağı oynuyorum arkadaşlar. Aklımda bir şey tutacağım. Bok olsun bu. Başlayalım bakalım. Bir alet araç mı? İlgisi yok.
Sen rahat ol, ben beklerim.
Sen hadi lan bastım. İlgisi yok. Bir daha.
Tamam peki.
Hayır.
Vallahi senin kafa da bir enteresan çalışıyor ha.
Ne sandın?
Bu şey mikrodalga fırın.
İnsana göre değişebilir. Ama hayır, o kadar sıçacak birini daha tanımadım. Tanımak da istemiyorum da.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Lan bastım ya amık.
Bastın mı?
Aynen. Sesini de açalım da siz de duyun arkadaşlar.
Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi bu?
Kullandıkça azalır. Kullanmayız ki. Bazen mi desin? Hayır. Alakası yok ya. Üfleme lan üfleme.
Kullanırken elinde tutman gerekir mi?
<laughs> Ha, kullanırken elinde tutman gerekir mi? <laughs> Evet. Birine bok atmak için elinde tut. Hayır lan hayırdı da boş ver, evet'e bastım. <laughs> Aslında elinle kullanman lazım değil mi? Aynen aynen. Elinle kullanacaksın. Eldiven giyip kullanırsın. Değil mi?
Daha çok erkeklerin kullandığı bir şey mi bu?
Hayır. Kullanılan bir şey değil ki.
Sen düşün düşün. Otur otur. Sen rahat ol, ben beklerim.
Akıllı mı? Neresi akıllı lan bu?
Ya bu daha çok kadınların kullandığı bir şey mi?
Hayır. O ortak desek daha doğru olur da.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Lan bastım ya amık.
Bastın mı?
Hani.
Ha, bastın mı?
Hayır bastım lan. Ya bastım ya.
Allah Allah, bir de akıllı değil.
Bu şey yıkanır mı?
Suyla at. Ay, hayır, yıkanmaz ya. Ben yıkanmazdan basıyorum ya, basıyorum. Allah, başka yere bastım.
Anlıyorum, anlıyorum. Peki bunu kullanırken bir yerine basmamız gerekir mi?
Elleyemem, elleyemem çünkü. <laughs> Tövbe ya. Allah, pis kokar. Kokulu bir şey mi derse %100 evet diyeceğim. Hadi ya.
Onu kullanarak bilgi alınabilir mi?
Hayır. Onu zaten kullanırsak <laughs> baygınlık geçiririz.
Sen düşün düşün, otur, otur. Sen rahat ol, ben beklerim.
Hadi ya, bastık ya. Evet, bastım. Heh.
Sapı var mı bunun sapı? Sapı var mı?
Hayır, hayır, hayır.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Bastım.
Bastın mı? Ha, bastın mı? Tamam.
Ya bastım ya.
Hissediyorum, yaklaştım, çok yaklaştım, buldum, bulacağım galiba. Deliği var mı bunun?
Hayır.
İyi vakit geçirmek için kullanır mısın bu şeyi?
Asla kullanmam. <laughs> Yüzüne baktıkça midem bulanır. Hayda hadi. Hadi ama ha. Sesini birazcık daha açtım.
Genellikle dört köşesi mi vardı?
Hayır. Bunu sorduk ya.
Sen düşün düşün, otur, otur. Sen rahat ol, ben beklerim.
Ey beklemene de sıçayım, sen de sıçayım ya.
Basacağın zaman beni uyandır.
Durursun.
Metalden yapılmış bir şey mi bu?
Hayır. Arkadaşlar bir dahaki oyuna adam akıllı bir şey yapacağız. Rahat olun yani. Bunu şey yapmayın. Ya bastım ya. Neden çalışmıyor? Neden? He?
Parayla alınabilir mi?
Hayır. Bu konu parayla satan birini daha önce görmedim. Ama bilmiyorum yani satan da var.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim. Bu şey yumuşak bir şey midir?
Bazen.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Böyle yapan da oluyor.
Bastın mı? Ha, basmadım sen.
Ya hay ağzını kırayım. Bastım lan kör. 18. soru yaklaştık artık 20'ye.
Yanabilir mi bu şey?
Hayır. Niye bazen tıkladım? Aa, yanabilir doğru, çok sıvı olduğundan. Fış. Bazen bazen. 19. soru.
Peki zamanla büyür mü bu şey?
Hayır. Hadi ya. Son soru.
Bakkalda satılan bir şey.
Hayır. Bilemeyecek %100. Buna o kadar akılsız bu.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Bitti. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Aha. Vay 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 vay. Bravo. Bravo. Bravo.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey, işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şişt, bir oyuna daha var mısın?
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Lipton akıllı çay bardağı oyunumuz gerçekten güzel ve doğru tahmin ettiğine hala inanamıyorum ben, yani gerçekten de süper bir oyun. Deneyin, aklınızı okur. Ama bir dahaki videoda oyun serisinde, internet Melih ile internet oyunları serisinde daha güzel oyunlar seçeceğim arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. İlk önce beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka Melih oyunda videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi seyirler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.